Gençler için de kültür sokağında yapacağız. Yani orada akademiyalar olacak. İlkokul akademisi, orta öğretimde, lisede akademiler olacak. Orada atölyeler olacak. Gerek yapay zeka atölyeleri, gerek kodlama, robotik kodlama atölyeleri, gerek akıl ve zeka oyunlarıyla ilgili atölyeler, hem yapmayla hem uygulamayla ilgili, e-sporla ilgili yine orada bir nokta yapmayı düşünüyoruz. Çocuklar bu e-spora da çok e, ehemmiyet veriyor. Biz bunlardan biraz uzak kalıyoruz ama onlara öyle bir yer. Orada yüz yüz yirmi kişilik bir salon olacak. Yine e, böyle düşünce kuruluşu olan S T K'larımıza noktalar vereceğiz. Çalışma noktaları ve yüz kişilik salonda e, konferans yapabilmeleri, daha lokal e, sohbet yapabileceği yerler oluşturacağız. Orada tabii ben açıkladığım için orada da öğretmenlerimize bir lokal yeri yapacağız. Yine muhtarlarımıza bir nokta yapacağız.
Çok güzel.
Orada ne var? dört tane, beş tane eski Rize evi var. O evler takriben işte yüz elli iki yüz metre e, ebatında, katlı, iki katlı vesaire. Bunları değerlendireceğiz. Ve orası bir kültür sokağı olacak. Kültür sanatçılarımızın ürettiklerini, altta galeri, sergi galerilerini, işte sizlerin e, fotoğraf sergisini yapabilecekleri, e, sanatı, ressamların resimlerini sergileyebilecekleri e, güzel butik bir e, yer olacak.
Ressamların resimlerini yapabilecekleri. Çok güzel.
Rize için uğranılması gereken, aa oraya da gidelim denilecek bir nokta orada var etmeye çalışıyoruz. Yine e, yukarıda işte gençler için demiştim, macera parkı Isırlık'a giderken güzel bir e, nokta olacak. Yine gençlerle ilgili yeni bir e, gençlik merkezi Spor Bakanlığı'yla düşünüyoruz. Sahilde bir nokta yakalamak istiyoruz. Orada büyük bir gençlik merkezi, fitness salonlarının olduğu, e, okçuluk atışlarının olduğu, e, jimnastik salonunun olduğu, e, birçok e, gençlerin, kadınların kullanabileceği sportif alanların olduğu yeni bir mekan. Spor Bakanımızla, Osman Aşkın Bak Bakanımızla da konuştuk.
Millet bahçesi içinde değil, değil mi?
E, içinde değil, e, yani bizim şu anda amatör sporların e, uygulandığı yerin yan tarafı veyahut da itfaiyenin yan tarafı, orada yerini tespit etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ama büyük bir yer e, olacak. E, bunlar da gençlerimize, çocuklarımıza özellikle, e, ben çocuklarla ilgili de şunu söylüyorum. Bak kırka yakın e, park küçük küçük şekillendirmişiz.
Hı hı.
E, yaptıklarımız var, yapacaklarımız var. Yine sokaklarda, mahalle aralarında yakaladığımız yerler, her yerde. Ama ben parkları sahilde elimden geldiğince büyük yapmaya çalışıyorum. Yani çocuk böyle girince şaşırsın hangisini önce değerlendireyim diye. Sadece bir salıncak, bir kayacak değil, başka aparatlar da olsun diye buna dikkat çekiyoruz.
Evet. Aktiviteler olsun.